Selamünaleyküm arkadaşlar. Kar devam ediyor arkadaşlar. Şu an her zamankinden fazla bir kar var. Yani şu an şartlar da o kadar zorlaştı ki yani bu e, karla aynı seviyede olan kulübeler, kafesleri açmak zor oluyor. Kapılarını açıyoruz. Pablo'yu çıkardım. Oranın e, aş, aş, içeriği açtım. Arka taraftan da açtık. Al Capone'u da çıkardım. Onu da açtım. Baron'un orayı açtık. Bakın e, karın yüksekliğini görüyorsunuz. Şimdi e, Reyna'yı da çıkartayım dışarı. Ya Vurgun! Gel buraya. Gel. Geç bakayım. Hayır. Hayır sen yok Escobar, hayır. Burayı da temizleyeceğiz şimdi. Köpeği hadi. Hayır çıktı hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi. Ya. Şimdi aşağıya açacağım arkadaşlar. Ee, narkozun oranın kapısı da açılmıyor. Kar yığıldı. Orayı da açacağız. Narkoz aşağıda. Narkoz oradan bakıyor. Hayır Lady. Narkoz. Narkoz da mahsur kaldı. Gel. Yani işleri bitirip aşağıya ineceğim. Arabayı alıp annemi de merkeze getireceğim. Doktor. Doktora gidecekler dedem. Dedemi de alacağız bakalım. Yani bu karda aşağıdan gidebilir miyiz? Zannediyorum basılmamış bir elli altmış santim kar yağdı dünden bugüne. Gideriz inşallah, bakalım duruma göre. Buradaki işleri bitirip aşağıya ineceğim. Bayağı bir iş var ama. Hadi Reyna! Reyna hadi! Hadi kızım! Hadi Reyna! Hadi gel.
Reyna. E kızım. Aferin kızıma benim. Kuskutbaş. Yağış da hala devam ediyor. Hiç durmuyor ya. Yani e, köpeklerin kulübelerine giden yollar. E, bir yol açıyoruz. İşte gözüken e, pislik varsa onu alıyoruz. Zaten e, kar yağdığı için nerede tuvaleti var, nerede bir şey var o belli olmuyor. Görüyorsunuz. Aynen gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz. Bir iki tane var herhalde, onlar yeni. Onları temizleyip, yani temizlik işi çok fazla olmuyor. Köpekleri de ufak bir salıyorum. Ee, çok fazla dışarıda da bırakmıyorum onları. Hava soğuk. Kar. Ama e, Vurgun, Al Capone, Baron. Bunlar zaten karda yatmayı seviyor. Karda oynamayı seviyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.